Merhaba sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar, yirmi bir yirmi yedi Mart haftasına hoş geldiniz. Sevgili yengeçler, bu hafta Dolunay'la beraber ay tutulması meydana gelecek. Yılın ilk ay tutulması bir diğerinde Eylül'de yaşayacağız. E, tabii ki ay e, dolunay fazına ulaşınca hem de tutulma gerçekleşince ay tarafından yönetilen siz yengeç burçları da bu hafta çok hassas olabilirsiniz. Hem duygusal olarak hem ruhsal olarak hem bedensel olarak aşırı hassasiyet olabilir. Kendinize biraz özen göstermelisiniz. Ee, çarşambadan itibaren Ay Terazi burcuna geçiyor ve çarşamba günü öğleden sonra on dörtte Terazi burcunun üç derecesinde meydana gelecek ay tutulması. Öncü bir tutulma. Ee, sizin için de önemli, özellikle Haziran ayının sonlarında doğduysanız veya yükselen burcunuz üç derece ve yakınlarındaysa çok daha güçlü etkiler alabilirsiniz. Özellikle e, aileniz, ebeveynler, yaşadığınız yer, yuvanız, eviniz, size ait emlak, mülk gibi konular gündemde olacak. E, tutulmalar genellikle bir şeyleri tamamlanmasını ve dönüşmesini simgeler. E, bu alanlarda da daha önceden başlamış bazı girişimler, düşünceler olgunlaşabilir ve tamamlanabilir. Örneğin ev almak, satmak, taşınmak gibi konular. Aileyle, aile ve anne babayla ilgili bazı kavramlar sizi tutulma döneminde özellikle etkileyebilir. Tabii ki bu tutulma olduğu için dolunaydan daha güçlü ve etkileri de daha uzun vadeli olarak devam edecek. Evet, bu hafta Jüpiter-Satürn arasında kare açı etkinleşiyor ve Balık burcundaki Venüs'ün de Satürn'le sert açısı var. Zaman zaman bu kendimizi duygusal konularda biraz kısıtlanmış ve yetersiz hissetmemize neden olabilir. Özellikle aşk gibi, romantizm gibi konularda beklentilerimiz artabilir. Ve bu beklentilerimizin birazcık e, tatmin olmadığını hissedip melankolik e, duygular içerisinde olabiliriz. Buna e, dikkat etmek gerekiyor. Jüpiter-Satürn arasındaki kare açı gerçeklerle e, o iyimserlik arasında bazı e, çekişmeler yaratacaktır. E, özellikle iş konularında burada Satürn Yay burcunda, e, iş konularında, e, finansal konularda biraz daha ciddi ve gerçekçi adımlar atmalıyız ve çevremizdeki kişilere karşı da daha sorumlu davranmalıyız. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.